Ben zor bir insan değilim aslında. Herkes gibi doğrularım ve yanlışlıklarım var. Kimsenin oyuncağı değilim. Kimseye muhtaç da değilim. Kendimi başkalarından üstün gören biri de değilim. Kulak asmıyorsam artık etrafıma, bu kendi isteğim değildir. Her duyduğuma inanılmayacağını bugüne kadar kandıklarım öğretti. Geri duruyorsam insanlardan, korkuyorsam anlattıklarından, bu benim suçum değil. Herkesi kendim gibi görmeyeceğimi bana insan sandıklarım öğretti. Geç de olsa dersimi hayattan, soğudum dost sandıklarımdan. Her uzatılan el tutulmazmış oysa bunu da bana en sevdiklerim öğretti. Yaşamak zor değilmiş aslında. Zor olan kimseye güvenmeden yaşamakmış. Sırtını yasladığın duvarın altında ezilmekmiş zor olan. Bunu bana dost sandıklarım öğretti. Yalnızmışım çıktığım her yolda. Tuttuğum her insanda bir yara daha aldım. İnanmıyorsam artık vuslatlara, bunu bana bekler gitmez sandıklarım öğretti. Dünya boş, beklentiler boşaymış. Hiçbir şeyin değeri olmadığını, aslında hiçbir şeye gücümüzün yetmeyeceğini, o dert sandıklarımızın aslında hiç olduğunu yıllar geçtikçe toprağa verdiklerim öğretti.